Dede yeni haberleri duydun mu? altmış beş yaş üstü dışarı çıkarsa üç ay ceza yiyecekmiş.
O şeyden o.
Vallahi de.
O şeylerden, o hastalıklı olan.
Ne, sen değil misin hastalıklı?
Hastalığı olan.
Bakayım.
Ya dede.
Dur. Ben ben anlarım.
Kalp hastası.
Bana bak.
Kalp, kalp.
Bana iyi.
Babaanne. Babaanne sokağa çıkma yasağı gelmiş sana.
Öyle mi?
Evet, senin yaşında. Ne düşünüyorsun?
Oturuyorum.
Çıkmayacaksın dışarı.
Çıkmıyorum.
Çıkmak yasak. Odandan da dışarı çıkmayacaksın.
Yok, balkonda da gez diyorlar.
<laughs> Balkonda gel. Balkonda da balkonda beş dakikadan fazla durmayacaksın.
diyorlar. Hı.
Dışarıdan virüs gelebilir.
İncila bu kandırma beni, ha yine kandırdı beni. <laughs> Mustafa gülüyor.
Dışarı çıkmayacaksın üç ay.
Üç ay mı?
Tabii ki üç ay.
Ne üç ay?
Bankalar kredileri üç ay erteliyor. İşte siz de dışarı üç ay çıkmayacaksınız. Çıkarsanız maaşlarınız kesiyormuş. Maaşınızı kesiyormuş devlet. Çıkar mısın?
Maaşımı keseceğim, tekrar çıkarım.
Nereye gideceksin dışarı çıkıp?
Evet, evet.
E, maaşın kesilecek, değer mi?
Ondan da de, çokluğun, kalabalığın içine girmek.
Dışarı çıkanları vuruyorlarmış.
Öyle diyorlar.
Çıkar mısın?
Beni konuşturuyor oradan, gözlüyorum ben.
Amca altmış beş yaş üstüne sokağa çıkma yasağı geldi amca. Amca duyuyor musun?
Virüsü duydunuz değil mi?
Duyduk. Ben virüsten korkmuyorum.
Ama diyorlar ki yaşlılar evlerinden çıkmasın, onlar daha risk altında.
Ha, Öyle de ölüm var, böyle de ölüm var.
Mutlaka öyle de yine bir de tedbir var.
Hiçbir şeyden çekinmiyorum.
Sizi sevenler var. Siz bizim baş tacımızsınız. Yaşlılara daha çabuk bulaşıyor. Onlar daha atlatıyor.
Başkasını anlat hikayeni, boş ver.
Ben içerideyim.
Aynen, sesin geliyor dışarıda görünmüyordu.
Görünmüyor, göndermiyor. Bu oğlan bir de virüs çıkarttı başıma.
Hemen nerede tatlı oluyor böyle çay şeyi.
Siz ne yapıyorsunuz böyle?
Kekimiz böreğimiz dolar diyorum, gel gidelim gayrı.
Tamam.
Siz şimdi dışarı...
Ama onu nasıl yiyeceksiniz yani?
Şimdi millet dışarıya çıkmasın diye siz burada karşılıklı mı?
He, görüşmüyor epeyden belli.
E niye dışarıda görüşmüyorsunuz?
Sen görüştürüyor musun? Şey geldi de, Rus geldi deyin. Herkese gelmedi, bize geldi. Bize.
Anacığım sokağa altmış beş yaş üstüne sokağa çıkma yasağı gelmiş.
İyi, balkonlara da mı çıkmayacağımız?
Balkona mı?
He.
Balkona <laughs> çıkılır canım herhalde.
Selamün aleyküm komşular. Virüs nedeniyle oturmamızı iptal edelim. Oğlan beni dışarıya salmıyor. Oturmanızı bırakalım. Herkese selamlar.
Dede altmış beş yaş üstüler dışarı çıkması yasak. Korona var.
Dede şikayet edin mi sen?
Yok bırakın ya.
Niye ya?
Hep dalaver iş bırak ya.
Yok yok doğru.
Vallahi dalaver.
Vallahi doğru. Şikayet edin mi seni? Edim etmeyeyim onu söyle. Şikayet edim seni.
Baba gidin yapın, nereye yaparsanız yapın.
Anne bu <laughs> altmış beş yaş için e, e, sokağa çıkma yasağı geldi ya.
Efendim. Evet.
Ne düşünüyorsun bunun için? Babam artık evde.
Hiç mutlu değilim. <laughs> Gelmeseydi. Hiç olmazsa bir tek değil beş hafta gelirdi, rahat idi.
Artık babamla evdesiniz.
Ne yapak? Arada bir gönderelim.
Babam balkona dahi çıkamaz.
Arada bir postalayalım.
Yasak ama.
Yasak olsun, aşağı bahçede gitsin orayı temizlesin.
Niye mutlu değil misin?
En fazla yakalıyor götürüyor.
Portakal getireyim dedim.
Kız şu adamı çözün.
Gel kendine. Bırakın bırakın beni. Bir daha gitmem, söz veriyorum.
Söz mü baba?
Ya söz.
Aşağı inmek yasak.
Ha, tamam. Çayımı verin şimdi. Bu çay için de. Onu şu çay.
Ya yaşlılar! Yaşlılar! Evinize girin. Yaşlılar! Evinize girin. Ya yaşlılar! Yaşlılar! Evinize girin.
Elma yenge, son kez dışarı çıkmak ister misin?
Hı. Geldi mi yasak?
Saat on ikiye kadar vaktim var.
Ee.
Parka da çıkamıyorsun.
Parkta ne yapayım? Çöplerimi siz döküverin.
Çöplerini ben atarım.
Beni ver zaten kızıtırlar dışarı, sen niye çıktın? Dışarı oturdum dedim, niye çıktın?
Artık benim eve de gelemezsin.
Gelin kapıdan bakarım <laughs> Kapıdan bakarım garbıyım.
Ay gülmekten ölüyorum. Ay.
İzmir'den Aysun'dan telefon geldi de.
Dayın adam ne bize bakıyor. Sopayla. Sopayla. Sopayla bir şey.
Evet.
yetmiş küsur yaşındayım. Galiba bu akşam on ikiden sonra sokağa çıkma yasağı uygulanacak bize. Ee, ben birlik sitesinde oturuyorum Sefaköy'ün orada. Ama Sefaköy'ün altında da bir bahçem var. Orada canlı hayvanlarım var benim. Oraya gelip gitmek için sizden izin kağıdı mı almam gerekiyor? Ne yapmam gerekiyor diye aradım sizi.
Sabah gidiyorum akşama.
Mutlaka, mutlaka. Tabii ama oradaki hayvanlar...
Nere? Ömer, niye dışarıda geziyorsun? Gitsene içeri.
Sen kaç yaşındasın?
Git içeri git, içeri yürü.
O kadar benim kuprayı ne uğraşacak?
E şimdi kahveler de kapalı. Ortada kaldık. Evde kalıyoruz, karılar virüsten daha beter. Yine virüs iyidir. Bir seferde ölüp gidip kurtuluyorsun. Der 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 der. Kocaman verdim.